on dördüncü sorumuzda homozigot mor çiçekli bir bezelye ile homozigot beyaz çiçekli bir bezelye çaprazlaması verilmiş. F bir dölüne bakıyoruz. Burada homozigot mor bezelye ile beyaz bezelyenin çaprazlamasını yaparsak her birini ayrı ayrı eşleyeceğiz. Ve eşleme sonucunda oluşan F bir dölü, yani birinci kuşak tamamı heterozigot olur. Burada baskın ve çekinik genler bir arada. Fakat fenotipte mor genin özelliği ortaya çıkar. Buradan iki tanesini alıp tekrar bir çaprazlama yapıyoruz. İki heterozigot birey çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda elde ettiğimiz bezelyeler ve bu sonuçlara göre verilen ifadelerin doğruluğuna bakalım. Bezelyelerde mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskındır demiş. Bu ifadenin doğruluğunu F bir dölündeki şu bireye bakarak anlayabiliriz herhangi bir tanesine. Baskın ve çekinik genler bir arada ama fenotipte baskın olan genin özelliği ortaya çıkmış. İkinci ifademizde heterozigot genotipteki özellikler fenotipte resesif genin etkisini göstermez. Evet, buradaki genlere baktığımızda resesif bir gen var. Fakat bu fenotipte etkisini göstermiyor. Yani beyaz olmayı sağlayan gen çekinik olduğu için fenotipte beyaz özellik ortaya çıkmıyor. İkinci ifademiz doğru. Fenotipi aynı olan bireylerin genotipleri farklı olabilir. Yine F iki dölüne bakarsanız burada soruda yazılırken ufak bir hata yapılmış. Buradaki F iki dölündeki karakterlerden bir tanesi büyük M büyük M şeklinde olması gerekiyordu. Şunu düzeltirsek fenotipi aynı olan bireylerin genotipleri farklı olabilir. Evet, bu mor bir bezelye, bu da mor bir bezelye. Fenotipler aynı ama genotipleri farklı. Bu homozigot, bu ise heterozigot bir yapıya sahip. Üçüncü ifademiz de doğru olur. Cevabımız Denizli. on beşinci sorumuza bakıyoruz. Heterozigot mor çiçekli iki bezelye. Heterozigot karakterleri yazalım.
Evet, bunlar heterozigot mor çiçekli iki bezelye. Çaprazlamasını yaparsak, evet, çaprazlama sonucu elde ettiğimiz F bir dölü bu. Burada çok dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Oluşan fen-, bireylerin fenotip oranını sormuş. Yani genotip oranıyla fenotip oranları farklı olacaktır. Burada kaç farklı fenotip var ona bakmamız gerekiyor. Evet, şu üç birey mor olacak. Bir tane birey beyaz olacak. Yani yüzde yetmiş beş mor, yüzde yirmi beş beyaz olan seçenek. Uygun seçeneğe baktığımızda bunun Bursa seçeneğinde olduğunu görüyoruz. on altıncı sorumuza geçiyoruz. Burada bir soy ağacı verilmiş. Soy ağacında sağlıklı bireyler mavi, kırmızı bireyler hastalıklı bireyler. Sorumuzda kalıtsal hastalıklı, hastalıklar genlerle taşınır ve hastalığın ortaya çıkması anne ve babadan gelen her iki genin de çekinik olması durumunda ortaya çıkar. Soy ağacında sağlıklı bireylerin homozigot olduğu bilindiğine göre numaralandırılmış bireylerden hangisi ya da hangilerinde hastalığın görülme ihtimali var? Burada hastalığın cinsiyet kromozomları ile taşınmadığı belirtilmiş. Burada hastalığı oluşmasını sağlayan gen küçük a ve hastalığın oluşmamasını sağlayan gen büyük A ile gösterilirse, sağlıklı bir birey mavi renkle gösterilmiş. Bunu büyük A, büyük A şeklinde yazıyorum. Kırmızı birey hasta olduğuna göre ikisinin de çekinik olması gerekiyor. Bu iki bireyden olacak bütün çocukların genotipleri, dört numaralı bireye bakıyoruz. Babasından bir tane sağlam gen, annesinden bir tane hastalıklı gen alacak. Aynı şekilde bir numarada dört numara gibi olacak. Anne ve babadan birer tane gen aldığını düşünürsek, bir ve dört numaralı bireylerin gen yapıları aynı. Burada baskın gen hastalığın ortaya çıkmasını engelliyor. Yani bir ve dört numaralı bireylerde hastalık oluşmaz.
Burada sağlıklı birey için yine büyük A, büyük A yazarsak beş numaralı bireye geliyorum. beş numaralı bireyin olasılıkları nelerdir? Bir tane anneden sağlıklı gen alır. Babasından bu iki genden herhangi birini alabilir. Dolayısıyla beş numaralı bireyin iki olasılığı var. Ya homozigot hastalık genini taşımıyor ya da annesinden aldığı bir tane sağlam gen, babasından aldığı çekinik gen var. Evet. Bakın burada beş numaralı bireyde iki olasılık var. Ya homozigot ya da heterozigot ama her iki durumda da hastalık ortaya çıkmıyor. Diğer taraftan sağlıklı bireyi yazıyorum. Büyük A, büyük A. Baskın. Şimdi buradan şöyle bir yorum, yorumlama yapmamız gerekiyor. Burada iki tane baskın var. Bunlardan bir tanesi bir numaralı bireyden geldi. Dolayısıyla bu baskın olan gen, evet, buradan geliyor. Yani çekinik olan hastalık genin gelme ihtimali bu durumda yok. Kesinlikle baskın sağlam gen gelmiş. Şimdi iki numaralı bireye bakalım. İkinci genimiz iki numaralı bireyden geldi. İki numaralı bireyin olasılıklarını yazalım. Ya ikisi de baskındır ya da ikinci ifade çekiniktir. iki numaralı birey ya homozigot ya da heterozigottur. Ama tabi burada iki numaralı bireyde hastalığın oluşma durumu yok. Çünkü baskın sağlıklı genler var. üç numaralı bireye gelelim. üç numaralı birey anne ve babasından hasta olabilmesi için her ikisinden de çekinik genlerin alınması gerekiyor. Bakın şurada bir tane çekinik gen var. Bunu alıyorum. Buraya yazıyorum. İkinci bireyde de çekinik bir gen var burada. Bunu da buraya yazıyorum. Evet, ikinci bireyde hastalıklı genlerin bir araya gelme ihtimali var. Ama bunun yanı sıra üç numaralı birey ikisi de baskın da olabilir. Biri baskın, biri çekinik olabilir. Yani üç olasılık var.
Bunlardan herhangi biri olabilir. altı numaralı bireye bakalım. altı numaralı bireyin hasta olma ihtimali var mı? altı numaralı birey annesinden çekinik geni alabilir. altı numaralı birey babasından çekinik geni alabilir. Evet, iki tane çekinik bir araya gelmiş. altı numaralı birey hastalığın ortaya çıkmasını sağlayan genleri taşıyor. üç numaralı birey bu genleri taşıyor. Bunun haricinde dört numaralı bireyde hastalık oluşmaz. bir numaralı bireyde hastalık oluşmaz. iki numaralı bireyde baskın sağlıklı gen olduğu için yine hastalık oluşmaz. üç ve altı numaralı bireylerde hastalığın oluşma ihtimali var. Ama kesinlikle hasta olur diyemiyoruz. Çünkü yanında diğer olasılıklar da var. Cevabımız üç ve altı olan Ceyhan seçeneği. on yedinci sorumuz. İstanbul'da asit yağmuru bekleniyor. Uzmanlardan önleminizi alın. İstanbul'da perşembe ve pazar günleri asit yağmuru bekleniyor uyarısı geldi. Yanda İstanbul'da on altı Ocak Perşembe ve on dokuz Ocak Pazar günü pek beklenen asit yağmuru ile ilgili bir haber verilmiş. Asit yağmurun oluşması nelere bağlıdır? Daha önceden de söylediğimiz gibi asit yağmuru havadaki gazların suyla birleşmesi sonucu ve bu gazlar azot dioksit, kükürt dioksit, karbondioksit gibi gazlar suyla birleşince asite dönüşür. İfadelere baktığımızda havadaki S O iki, N O iki aslında bir hava kirliliği olayıdır. Araçların egzoz gazları bu fosil yakıtların atmosfere ulaşmasını sağlar. Asit yağmuruna neden olur. Araçların kullanmış olduğu gazlar zaten birer fosil yakıttır. Bu her üç ifadede asit yağmurların etkenlerini oluşturur. Cevabımız Denizli olacak. Evet, bu sorumuzda bir tepkime verilmiş. Tepkimede K yerine gelmesi gereken sayıyı bulmamızı istemiş. Grafiğe göre tepkimenin denklemini yazarsak, burada reaksiyona girenler A iki ve B iki reaksiyona girmiş. Reaksiyon çizgisinin sol tarafında, ürünler ise sağ tarafına yazılmış. Bakın burada sıfırdan başlayıp artan bir grafiğimiz var. Bu da ürünün oluştuğunu gösterir. Sıfırdan başlamış, dokuza çıkmış.
Burada basit bir denklem kurmamız gerekiyor. Kütlenin korunumu gereği şunu biliyoruz. Reaksiyona giren ürünler ile reaksiyondan çıkan ürünlerin toplamı kütlesi birbirine eşit olması gerekiyor. Değerlerimizi yazalım. A iki. A iki, A ikiye bakıyoruz. beş nokta iki başlangıç değeri, son reaksiyon tamamlandığında denge değeri K. Yani reaksiyona beş nokta iki A değeri giriyor. K kadar kalıyor. Dolayısıyla beş nokta ikiden K'yı çıkartırsanız A ikinin reaksiyonda kullanılan miktarını bulursunuz. Artı B'ye bakıyorum. B başlangıçtaki miktarı beş nokta iki, tamamı kullanılmış. Sıfıra düşmüş. O zaman buradaki reaksiyona giren maddelerin kütleleri toplamı reaksiyon sonucunda oluşan maddenin kütlesi toplamına, yani dokuza eşit olmalı. Basit bir matematik denklemi. Burada beş nokta iki, beş nokta ikiyi toplarsanız on nokta dört yapar. dokuzu sol tarafa alıyorum. K değerimizi reaksiyonun eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Eksiydi. Pozitif olarak geçer. Burada matematiksel olarak bir işlem yapıyorsunuz. Bu işlemi yapmak tamamen sizin matematiksel zekanıza kalmış. K değeri on nokta dört eksi dokuz. K değeri buradan bir nokta dört çıkar. Seçeneklerimize bakıyoruz. Evet, A seçeneğimizde bir nokta dört değeri verilmiş. Farklı geometrik cisimler verilmiş. Sorumuzda cisimler var ve belirli bölgelerden kesilip atıldığında basınç değerlerinin nasıl değiştiği sorulmuş. Katı cisimlerde basınç hesaplanırken ağırlığı yüzey alanına bölersiniz.
Birinci cismimize bakıyoruz. Buradaki kesiğin e, tabi buranın doksan derece olması gerekiyor aynı zamanda. Dikey kesilmesi lazım. Burada baktığımızda X cisminde hem ağırlık azalmış hem de yüzey alanı azalmış. Eğer bir cisim dikey olarak düzgün kesilmişse basınçta herhangi bir değişme olmaz. İkinci cismimize bakıyoruz. Temas ettiği yüzey alanında herhangi bir değişim yok ama ağırlıkta bir azalma var. Kürenin üst kısmı atılıyor. Ağırlık azalıyor. Temas yüzeyi değişmediği için basınç değeri azalacaktır. Z'ye bakıyoruz. Z'de X gibi dikey kesildiği için herhangi bir basınç değişmesi söz konusu değil. T cisminde ise yine yüzey alanı sabit. Atılan kısım cismin ağırlığın azalmasına neden oluyor. Ağırlık azalıyor, yüzey alanı sabit. Bu da basıncın azalmasına neden olur. X değişmez, Y azalır, Z değişmez, T azalır. Cevabımız Denizli. yirminci son sorumuzda periyodik tablo ile ilgili özellikler verilmiş. Periyodik sistemde kaç tane grup bulunur? Periyodik sistemde on sekiz tane grup vardı. Nihal doğru, Mustafa doğru, Turan yanlış cevap vermiş. Periyodik sistemde kaç tane periyot bulunur? Periyodik sistem yedi periyottan oluşur. Turan on sekiz demiş, yanlış. Periyodik sistemin en kısa periyodu hangisidir? Birinci periyottur. Hidrojen ve helyum elementlerinden oluşur. Evet, tek doğru cevabı Mustafa vermiş. Soy gazlar periyodik sistemin sekiz A grubunda bulunur. Baktığımızda Mustafa'nın dört tane doğrusu, Turan'ın hiç doğrusu yok, Nihal'in üç doğrusu. Seçeneklerde cevabımızın Bursa olduğunu görürüz.